Ve bizim çocuklar dünyanın en iyi takımına karşı büyük bir hezimet yaşamış. Tam 6 gol yemişken kaşla göz arasında canlı yayında Fenerbahçe'nin hocası açıklandı ve Cengiz Ünder ezeli rakibe göz kırptığı gibi Edin Terzic, Domenico Tedesco haberleri düştü. Nasıl mı? Evet, öncelikle zahmet olmazsa bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak İspanya'ya 6-0 mağlup olan Türkiye, Kasım 1984'te evinde İngiltere'ye 8-0 yenilmesinden bu yana en farklı iç saha yenilgisini almış. İşin en tuhaf tarafı ise Uğurcan Çakır milli forma altında son 4 yılda 3. kez bir maçta 6 gol yemişken, muhabir Devrim Zengi de kendi YouTube kanalında şaşırtacak iddiayı ortaya atıp milli takım hocasının Kanarya ihtimalini aktardı. Zengin yayında İspanya maçından sonra her an her şey olabilir. Sarı lacivertlilerde Vincenzo Montella ismi çat diye açıklanabilir sözlerini sarf etti. Ancak Fenerbahçe Başkanı'nın konuşmalarına bakacak olursak gelecek hoca tamamen farklı. Öyle ki seçim çalışmaları kapsamında bir etkinlikte konuşan Ali Bey, takımı için istediği yabancı hoca profilini açıkladı. Koç konuşmasında, Avrupa'da mesafe almış ama aynı zamanda Türkiye futbolunu da bilecek bir yabancı hoca formülü de var. İlk kez Türkiye'ye gelmiş birinin de yanında sadece kendi ekibi olmayacak. Şu anda Devin Özek, Berke pazarlıkları da yapıyorlardır dedi ve yerli hoca konusunda İsmail Kartal'a da değinen Koç devamında, İsmail Hoca'yı tekrar getirmenin gocunulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. 3 ayrı dönemdeki puan averajına bakarsanız olağanüstü. Tarihte hiçbir hocada olmayan bir şey. Benim aklımdaki, benim gönlümdeki hoca İsmail Hoca ifadelerini kullanmasının hemen ardından Doğan Haber Ajansı ortalığı karıştıracak haberi verdi. Buna göre Fenerbahçe'de teknik direktör belirsizliği çözülmek üzere. Yönetim, Alman asıllı İtalyan teknik adam Domenico Tedesco'da karar kıldı. Prensip anlaşmasına bile varıldı şeklinde. Ancak sosyal medyada ise Tedesco'yu istemiyoruz hashtagleri patladığı gibi bazı taraftarlardan da kupasız başkan Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak diye Tedesco'yu getirirse 21 Eylül'de yapılacak olan seçimde Ali Koç'un yolcu olacağı da kesinleşir yorumları geldi. Şöyle de bir durum var ki Başkan Ali Koç yabancı hoca olursa Türkiye'yi bilen birisi olarak tanımlamıştı. Tedesco Türkiye'yi tanımıyor ve başkanın bahsettiği ismin de daha önce Slaven Bilic'in Beşiktaş'ta yardımcılığını yapmış Edin Terzic'in olacağı, Sarı lacivertli takımın başına geçeceği şeklinde yorumlanıyor ve bu doğrultuda ise yorumcu Rasim Ozan Kütahyalı Beyaz TV ekranlarında Edin Terzic Sarı lacivertliler için hayırlı olsun konuşmasını yapmışken Muhabir Ahmet Konanç da bomba gelişmeyi aktarıp Terzic'in ülkeye geleceğini belirterek yayınında Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü Edin Terzic oldu. Yarın İstanbul'a geliyor sözlerini sarf etti. Ayrıca Konanç, hocanın Trabzonspor derbisi varken sırf ekranlara çıkacak diye neden bu kadar bekletildiğini eleştirerek X hesabından, madem Edin Terzic, Nuri Şahin ikilisini getirecektiniz, neden dün antrenmana çıkarmadınız ya da neden bari bugün getirmediniz? Terzic akşam Almanya maçında TV yorumculuğu yapacak değil mi? Gelmedi de yarına bıraktınız. Yorumculuk mu önemli? Trabzonspor maçı geçiyor. Boş geçen iki antrenman mı önemli paylaşımını yaptı. Diğer yandan Fenerbahçeli taraftarlar ise Tedesco'yu istemiyorken sosyal medyada hashtagle Terzic Fener'e yangınını şimdiden başlattı. Teknik adam raporlarına bakacak olursak Terzic, Borussia Dortmund hocası iken çoğunlukla 4-2-3-1 ve 4-3-3 dizilişlerini kullandı. O dönem topa sahip olma odaklı bir oyun tarzını tercih eden Dortmund, sezonda ortalama %58 topla oynama oranı yakaladı ve spor spikeri Gürkan Akın'ın verdiği bilgilere göre Sarı lacivertlilerle adı geçen Edin Terzic, bir ay önce Hamburg'dan gelen, 2 hafta önce de Suudi Arabistan'dan gelen yüksek maaşlı teklifleri reddetmiş. Spor yorumcusu Serkan Akkoyun ise başkanın konuşmalarından yola çıkarak yabancı hoca ve İsmail Kartal yarışının başladığını aktardı. X hesabından. Ali Koç'un açıklamalarından anlaşılan, Başkan İsmail Kartal'a tam ikna oluyordu ki sunumu basına düşünce gelen tepkiler nedeniyle frene basıldı. Fren sonrası İsmail Kartal'ı istemeyen Devin Özek tekrar birinci pozisyonunu aldı ve kendi adayını öne geçirdi. Ali Koç, Aykut Kocaman sözleriyle de o kapıyı kapattı. Şimdi içerideki İsmail Kartalcılar, Devin Özek ve hocayı Devin belirlesinciler arasında 24 saatten az sürecek bir mücadele başladı. Ali Koç'un yanından son ayrılan kazanır paylaşımını yaptı ve gazeteci Yağız Sabuncuoğlu ise Now Spor ekranlarında Fenerbahçe hoca gündemine dair önemli açıklamalarda bulundu. Yönetimin kimseyi bitirmediğini ve hoca adaylarının da ismini veren Sabuncuoğlu yayında. Henüz kimseyle imzalanmadı, onu söyleyeyim. Bugün itibariyle Edin Terzic, Domenico Tedesco ve İsmail Kartal kaldı aday olarak. Ama burası Fenerbahçe, 24 saat çok uzun bir süre. Her an her şey olabilir derken, görüşülen hocaların seçim tedirginliğine de değinen gazeteci devamında. Fenerbahçe yönetimi şunu söylüyor. Konuştuğumuz tüm hocalar bize seçimi sordu diyorlar. 2 hafta sonra başkan değişirse ne olacak? Bizi gönderecek misiniz diye sordular diyorlar konuşmalarını yaptı ve aynı programda konuşan moderatör Ersin Düzen de kendi hissettiklerini belirterek şunları söyledi.
Akşam açıklamalarından sonra İbre'nin biraz daha İsmail Kartal'a döndüğünü hissettiğim sözlerini sarf etti. Diğer yandan Beşiktaş'ta transfer hareketliliği devam ediyor. Gözünü Fenerbahçe'ye diktiler. Siyah beyazlılar Avrupa'da transfer döneminin kapanmasıyla birlikte fırsat transferi istiyor. Teknik adam Sergen Yalçın, Şerni sonrası yönetimden bir kanat transferi daha istemişti. Siyah beyazlılar Fenerbahçe'de gözden çıkartılan ve bir türlü beklenen performans gösteremeyen, Sergen Hoca'nın da çok istediği bilinen Cengiz Ünder transferine yoğunlaşmıştı. Rotasyonda yerli bir isme ihtiyacı olduğu bildirilen siyah beyazlıların patronu Sergen Yalçın'ın isteği doğrultusunda yönetim milli oyuncu için Fenerbahçe ile görüşmelere başladı. İlk kurulan temaslarda oyuncunun bir yıl kiralanması konusunda el sıkışıldı. Yapılan anlaşma sonucunda Beşiktaş 28 yaşındaki oyuncunun 3,7 milyon euro olan maaşının yarısını ödemeyi kabul etti ancak Türkiye Gazetesi'nin haberine göre Beşiktaş 28 yaşındaki oyuncunun yıllık ücretinin tamamını ödemeyi kabul etti şeklinde. Sonuç olarak Cengiz kısa süre içinde Fenerbahçe kampından ayrılarak yeni takımı için sağlık kontrollerinden geçecek. Deneyimli sağ kanadın transferinden geçen sezonun devre arasında taraftar baskısı nedeniyle vazgeçilmişti. Şimdi ise her iki taraf da muradına eriyor. Sergen Hoca'nın şimdiden gözü aydın diyoruz.